Sen de iyi alıştın pat diye öpmeye.
Ne yapalım? Başka çare yok. Yoksa ben de isterim böyle yavaş yavaş yaklaşıp.
Anlat bakalım. Yaran nasıl iyileşti?
Sinirlenince o kadar güzel oluyorsun ki.
Hiç sırnaşma. Bana doğru düzgün anlatacaksın.
Ne var? Ne oldu? Ne bakıyorsun? Uzak dur benden.
Seni görmem lazım. Müsaitsen geliyorum o zaman.
Ne diyorsun lan sen? Abim ölmedi mi?
Sana Bir Sır Vereceğim yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.